On iki yirmi üç BlockTube nokta T V'de piyasaların nabzını tutmaya devam ediyoruz. Kriptoda tempo yine yüksek ama dikkatli bir hava var. Kripto nokta News'te yer alan bir habere göre erken döngü sinyalleriyle birlikte sermayenin yönü yavaş yavaş değişiyor. Uzun süredir ilgi odağında olan Solana ekosisteminden daha yeni katman bir projelerine doğru bir rotasyon konuşuluyor. Bu noktada adı öne çıkan ağlardan biri Sui. Geliştirici aktivitesi, ölçeklenebilirlik iddiası ve zincir üstü veriler bazı yatırımcıların erken pozisyon arayışında olduğunu gösteriyor. Kısa bir parantez açalım. Bu tarz rotasyonlar genelde piyasanın risk iştahı arttığında görülür. Bitcoin sakin seyrederken sermaye daha yüksek getiri potansiyeli olan altcoin'lere kayabilir. Ancak bu geçişler hızlı olduğu kadar geri dönüşü de sert olabilir. Yani hikaye güzel diye zamanlama otomatik olarak doğru olmuyor. Tam da bu noktada sana soruyorum. Sence bu döngüde kazandıran strateji büyük ve bilinen projelerde kalmak mı, yoksa Sui gibi daha erken aşama ağlara kontrollü geçiş yapmak mı? Görüşlerini istersen WhatsApp'tan da paylaşabilirsin. beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. Saat on iki yirmi üç ve blocktube nokta T V'de ritmi biraz yükseltiyoruz. Şimdi elektronik tarafta akışı hızlandıran bir parça geliyor. Kal burada. Çünkü bu evrende müzik de piyasa kadar canlı.
One name.